Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Vallahi yürüye yürüye geldim Hayriye bacımın evine. Buraya gelene kadar da çekmedim. Şöyle çocukları gördüm. Her şeyin zamanı gelmiş. Geçmiş yapraklar falan hep dökülmüş şöyle. Hayriye bacımın bir tecik pırasalar kalmış. Acep şunlar ne yapıyor ki ya Rabbim. <laughs> Kız, kız ne yapıyorsunuz? Ah bir çocuk olsaydım. Değil mi? Fatma sen ne zaman geldiniz?
Biz ta iki saat oldu geleli.
Şu taksi kimin?
Bizim ya aa, amcamın.
Amcan kim?
Şu Ömer amcamın.
Ne Ömer amcamın.
Onlar köyde mi?
Evet. Evet. Evde.
Ha.
Evde.
Nasıl yoruldun? Fatma Selen, annen yorulmadı mı?
Yok, kek yaptılar.
Kek mi yaptınız? Erken gelmişsiniz siz.
On bir buçukta geldik.
Skala börek yaptılar.
Sigara böreği yaptılar. Başka?
Vallahi poğaça mı ne yap?
Poğaça mı yaptılar.
Ama
Hadi işte
Hadi siz oynayın da ben gireyim içeri.
Zeynep.
Ayağım ağrıdı.
gelin gelirler gelin.
Öğlen ezanımız da okunuyor.
Abone olmayı unutmayın diyelim hadi.
Haydi.
Hadi herkes abone
Abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Haydi oynayın haydi.
Gelin.
Öğlen ezanımız da okunuyor. Ha. Hayriye'ye kapı yaptırmış. <laughs> Kapı yapalar ilk defa geliyorum. Güzel olmuş. Kimsecikler yok. Düşeceğim vallahi. İlk defa giriyorum ya. Ev sahibi neredesiniz? Bir de kuş sesi geliyor.
Hoş geldin teyze.
Bende var ya kuş sesi geliyor da. Ahmet, bende var ya kuş sesi geliyor da kuş var sandım evde.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sen de hoş geldin. Ne ördün Şişmazım?
Ne yapayım, oturuyorum.
Melisa'ya geldim de gelmedi.
Esma yok mu?
Esma bu hafta gelmedi. <laughs> Allah yürüyor kız. Lütfiye benden önce gelmiş. Abo. Bu da Hayriye babamın aman bacımın oturma odası. Hayriye seni çağırıyor Lütfiye.
Elinizi getir de şu şeye bak.
İş koruyor.
Ay o çıkın bacım oraya yat.
Tuzlu kurabiye.
Çıkar kız çıkar da
Çocuklar ki annem gibi sigara böreği yaptılar der.
Niye gelmedi?
Anca yetiştim.
Kızlar?
koy gire.
Hı, daha iyi yeni kızar, yeni yeni kızarmaya başlıyor. Hı. Hayri niye ta dolabın üstüne koydun fırını?
Yeri kalmadı.
Kim oynuyor? Kızlar mı oynayacak sanki? Yoksa sen mi yaptın onları?
Yo ben yapmadım.
Ben.
İlk önce gelmişsin.
Ben yaptım.
Ben gelmedim.
Ha, da kekimiz.
Ben
Ben yaptım.
Hayri kekin güzel, ol, güzel olacağını biliyorum da ne yüzünü yaktın?
Vallahi bu ayarı mı fazla geldi bilmiyorum ki.
Zaten misafir geldi mi öyle olur
çok açmışsın.
Ay, ayarını he.
Hayriye.
Çok açmışsın bilmiyorum.
Misafir geldi mi öyle olur. <laughs> Bir tecik aldım vallahi yiyeceğim acıktım yolda yürürken. Dedim. Yo nasıl güzel vallahi nasıl yakışmış. Halamın verdiği mi bu?
Şimdi hiç ben yok, ben savaşmadım ha. Yok şey aldım.
Hayriye çekirdeğe bakar o. Şey, unutturma.
Sen beceremiyorsun. Kırmızı yanıyor mu? Ne oldu bacım? Dün yer.
Ne bileyim otları dağıttım poşet poşet.
Ben sana ne dedim? Bütün otlara dağıttın hep dedim.
Dağıttım hiç kalmadı kendime de.
Yürüye yürüye geldim ya acıktım vallahi.
Aman yürüyeyim.
Ee,
İle dağıtmadım kendime dağıttım.
Zaten misafirlerimiz çıkmaz arkadaşlar. Biliyorum söyledim zaten. İşte azıcık bacımla sohbet edeyim onlar gelene kadar. Çay hazırlarken onları çekeyim. Günaydın yanar. Çekirdeği nereden aldın?
Şey kız kabak herhalde.
Kusmuşsun kameraya. Hayriye bacım kusmuş kameraya. Ha kabak çekirdeği.
Haydi kabak çekirdeğine baksana.
Hayriye bacım şu otun sana ot getirdim.
Ay, bayağı alazlanmış.
Ne olmuş?
Yüzü diyorum alazlanmış.
Kim kime verdin doğru söyle.
Kendimize evde vallahi bu kadar kaldı tek şu.
Babama saldın mı? Başka kime saldın?
Bir Fatma Seren'e saldım.
Kime? Filiz bacına saldım. Filiz diyordu daha yeni konuştum da.
Filiz'e. Filiz'e verdim, buna verdim.
Işık mı? Işık düşüyor mu hayır?
Bu kadar da kendime kaldı. Kendim de hiç yemedim, şu kadar yedim.
Vallahi ben bir şeye verdim. Onun adı ne?
Ben dokanıyor. Dokanır bana.
Ben kime verdim?
Yeşillik ya ben pek sevmiyorum.
Ha Filiz'e verdim. Akşam İmaş'a vereceğim. Onda İmaş'tan annesi gile gitmiş. Onda abla yarın ver dedi. Kazım İmaş'ın yanına gitmiş de. Onda ben de haber vermedi dedi. Ben de inek sağıyordum. Ondan sonra gayrı yarın salayım dedim. Hadi o misafir gelmeden evini batırdım. He iyi olmuş, güzel olmuş. Melisa'ya da geldim de gelmedi. Sevmiyor Melisa. Nurtiye halası gibi. Teyzesi gibi.
Yok bacım.
Kız almaya çeker.
Sen ne oldun ya bacım, misafirlerin geldi mi?
Alaya teyzesine çekmez.
Taksi kimin kapıda?
Benim yeni aldım.
Ömer'in.
Sen mi aldın? Ama güzel taksiymiş Hayriye.
Ömer abinin kız şirketinin.
Hayriye senden bana da öyle bir taksi lazım iyi. Güzelmiş vallahi. Şey, kadın taksisi gibi değil mi? Şöyle güzel.
Ot düşürmeye mi gideceğim? Patates düşürmeye giden, ot düşürmeye giden. Murat'ı saraydı patates düşürmeye.
Ama bacım ben ot işime gittim. Hiç zaman geçmez sanki.
Yok yok ben patates gitmek için değil mi? Patates düşürmeye gideydim diyor.
Murat işe gidiyor üç gündür. Çatı indiriyorlarmış.
Patates.
Bitirememişler. Bayram abinin gitti.
İyi patates var ama orada.
Heyecanı çıktı. Sabahda yürüdün mü?
Kız orada annemgilin tarlası mı orası? Osmancık değil mi orası?
He Osmancık.
He, orada taşıya kadar da yanıyor. Orada her annemin tarlası da hep, hep miydi?
Osmancık mı orada? Ben Osmancık'ı neyimi unuttum bacım. Çocukken giderdik de.
Osmancık orası.
Ama annemgil orayı ekmiyor ki, o annemgilde değil ki, o başkasına çıktı herhalde. Bizde değil herhalde o.
Kime çıktı? Kime çıkacaktı?
Anam bir ara duyduydum ya, bir nenemgile ev yaptıracağım diyorlar diyor o zaman.
Ya onun şeysi ayrı ki.
Haklı mı? Ama Hayriye bir patates vardı. Lütfiye bacım dedi ki orta gitmeyelim dedi, burada patates sökelim dedi bacım. Canı çıktı.
E patatesi ne yapacağım ben? Patatesim yok ki.
Bana düşüreceği dedi. Düşürdüğünde bana vereceği de ben götürmedim.
Ee?
Yolda geliyordum. Şeye kadar geldim. Onun adı ne? Aa, Nusret abimin kapıya kadar geldim. Oradan Şakir getirdi. Nasıl sevindim Şakir'i görünce.
Çekil ki.
Bizim Şakir. Bindim geldim vallahi. Yoksa kuvayneyim getiremedim Lütfiye kız. Nasıl sevindim vallahi, durdu yanıma.
Sen de iyice. Sen de iyice ölüsün.
Getirdi. Kız bacım pek yorulum. Ama Hayriye bak bacım. Ta oradan ta Kadıçay'la yayan gidilir mi?
Ama ben senden büyüğüm.
Sen büyüğüyle alakası yok. Ben çok çalışıyorum.
Ne alakası var? Bize hayatı yok mu?
Ne alakası yok. Sen hiç bok atıyor musun? Ben akşam bok...
Ne o işleri hep gördük biz.
Ya aman ben, ben halen görüyorum çok iyi.
Ahırda ahır temizliği olmadı bari.
İşte olsun, onlar bilirler. <laughs> Ahır mı temiz o? Bir saat düveyi sağıyorum. Akşam kaç kere depik gittim.
O sonlar da yapar.
Ne uğrayayım? Şuna eline sağlık iyi olmuş. Misafirlerden önce ben yedim.
Afiyet olsun.
Aman. Bunu da eteğimi giydim geldim. Her zaman dimi giyiyordum. Ha hayır abi etek al bacım. Şundan başka eteğim yok. <laughs> Rusça karşısı ya. <laughs>
Rusyacılar da, Rusyacının da yüz tane ihtiyacı var.
Akşam diyor diye hani.
Ne diyordum?
Bir diğer şöyle konuşacağım diye.
Bundan gösteriyor.
Hey Hayriye. Ha şuna da üzüm mü?
Ee, ben buradan sana şeysi yok. Salatalım.
Lütfiye bak geliyor Lütfiye bacım, görüyor musun?
Abla! Bir su verir misiniz? Orada ya sorun.
Şişminaz Almanya'dan gelene kadar sen ben hiç gelmedim buraya. Hayriye mi ki geleceğim dedim.
Ye canım. O zaman gelme bir diye.
Öyle.
Ben varım diye geliyor teyzem bir kere.
Ee, Şişmaz vardı geliyorum.
O zaman bir diye gelme.
Ben tıkarım.
Gelmem. He, gelmem.
Elim yandı.
Soğuk su dökeceğim.
Ama
Çaylarımız da kaynıyor. Şöyle göstereyim. Hayriye iki çaydanlık koymuş. Anca yeter dedi. Misafirlerimiz gelmiş ama onlar çıkmak istemiyor.
Al abla şu da senin. Ama leblebin var mı?
Bu da benim içeri arkadaşlar bakın. Hayriye bacımı görüyor musun? Sen.
Aman bir bacım var mı kız böyle?
Ona koyma.
Yok da bacı.
Şişme az. Sana bir şey soracağım. Şu lahana yoksa ta geçen geldiğim lahana mı?
Yo. Yo, onu yeni almış. Yeni mi aldın anne?
He, aldın mı?
Ben yokum ya evde. Yeni geldim.
Çok mu pişmiş? Çok kızarmış herhalde. Şimdi az o.
Ha, yanmış yarısı.
<laughs> Unutmuş herhalde şeyi de ondan mı?
Konuşacağım diye.
Tamam ben bakarım çaya, hadi sen. Patates salatası yapacak.
Hmm.
Kırmızı lahana da var mı içine?
Var. Orada ya.
Hmm.
Orada ne geziyor Esra? Peçete. Masanın üzerinde. Ya Rabbim annen kafa bir hoş mu ne? <laughs> Çaylarımız.
Orası ne kadar diyecek.
Çaylarımız da şöyle kaynıyor arkadaşlar. Göstereyim. Haydiye geç. Çayları demle. Şu kaynama oradan. Daha elimin şeysi geçmedi arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size.
Ne oldu da yine?
Terma çıktıydı ya. İzi kaldı böyle.
Bilmiyorum. Geçer belki.
Yok izi kaldı, geçmiyor.
Abla, ne öreceksin ben?
Efendim. Hayriye bacım, şu peçetenin masanın üzerinde ne işi var?
Onu şeyin altına koyacağım.
Neyin? Şey kızartacak Hayriye. Çörek.
Şöyle.
Köfte.
O, kıza, o kaynamıyor, şunu demlesen.
Bir.
O yeterse yeter. Beş kaşık at.
İki. Bu ız ya, buçuk ya.
Ha.
Şuna katacağım onu.
Ona iki kat, öbüründe üç tane kat yeter. En sevdiğim patates bu. Yumuşacık.
Onu teyzeme sorayım. Abla bu daha kaynamıyor ki. Ondan sonra niye kapattın?
Hayır ben kapatmadım, sen kapattın. Ben çaydanlığa baktım tek.
Tamam.
Sen onu demle.
Bunu, onu demleyeceğim, şunu şey diyeceğim, dur sen.
Puding mi o?
Sigara böyle sarayım ben de.
Ben sardım. Beğenmedi annem. Kalın kalın diyor.
Pudingi iki kat mı yaptınız?
Üç mü?
Dört.
Dört. Sigara böreğimi beğenmedi annem.
Niye bakayım?
Kalın sardım diyor. Daha ince olacak.
Yo ne kalını. Ne incesi?
İnce sardım da şey diyor hep. Şunu nereye koyayım kız?
Parçalanıyor.
Nereden aldıysa oraya koy Hayriye çayı.
Abla çay şurada şimdi geri dökeceğim ya.
Hamura koy. Demleyince çıkar bari.
Şimdi hangine kızartayım? Bir şey.
Eline ayağına dolaşmasın. Daha misafirler yeni geldi. Kote şeyde mi çekti robotta?
Hmm. Beni sardın hala hiç.
Kullu gelin hiç yormaz.
Vallahi.
Önce şey mi kızaracaksın hamuru?
Önce ne hamur var teyze? Ha.
Önce şeyi kızartacağım.
Hamur değil de. Oğlum bu ne kadar patates koymuşsun kız, bitmiyor.
Önce bunu saracağım ya. Abla şu marulu bitirir mi?
Bir de ya patates salatasına pek şey olur. Soğanı iyi oldu mu tatlı olur.
Bir de bu bak kullu şey sarmışsın. Ben sıkı sarıyorum.
Ya Rabbi.
Çok sıkı sarıyorum.
Masanda iyilik mere kendin saraydın. Sıkıya de bir mana bulup durma.
Poğaça yapıyorum, poğaça diyor kalın oldu.
Kızartmasam mı? Kızartmasam mı ki?
Büyük oldu diyor.
Yapma kız şişmez, kendisi yaptın.
Beğenmiyor. Ben ne yapayım?
Abla sıçrıyor bak.
Sıçrıyorsa onun kapat şeyi.
Yok çay kaynıyor mu? Çay kaynasın. Çay şuradan çay getirsin.
O çay yeter ya. Daha birçok çay var orada.
Çay var da.
Ben çay içmediğimden.
Vallahi ben içiyorum.
Ben hep kahve.
Kahve de içiyorum, çay da içiyorum.
Ya benim büyük bardağım nerede? Tamam.
Şimdi saçı nasıl uzamış?
Hmm, kestireceğim, boyatacağım.
Boyatacaksın ne?
He, kuaförde.
Melisa yine boyatmış, boyamış bugün saçını.
İyice bıktım kendim boya boya. En sonunda kuaföre gideceğim. Bıktım. Ne yapayım başka?
Şey, dip boyası gelince kaşınıyor biliyor musun?
Hmm, benimki de.
Sen ne yapacaksın Hayriye kuaförü varken?
Haydi.
He, boyadı da kendine benzer. <laughs> Şura koyuyor, başka yok.
Allah'ım.
Yatırım en iyisi.
Yani.
Boşa boya para vereceğim mi?
Hayriye kuaförü var ya burada.
Haydi çaydanımızın kapağını örter misin?
Abla da demlemedik ki.
Bir şey olmaz, kapat.
Hayriye kuaförü var ya burada.
Sade, beyaz et mi kırmızı mı?
İkisinde de var.
İkisi olunca güzel oluyor biliyor musun katınca?
İkisinde var. Ben de hafif pişmiş seviyorum bunu.
Benim şey, çandalım yok kız.
Ne yok?
Böyle çok pişmiş sevmiyorum. Neyse.
Şeyim yok. Patatesler bu için. Getirdim. İçe dokuyor kızım.
Ha, suyunu bura boşalttım kız.
Niye bu?
Elime bakın hep yandı.
Niye? Patatesler mi?
Hmm.
Hadi sıcak suya dökeydin önce be.
Bizde bir şey var. Lütfiye Hanım nerede ki?
Kim?
Lütfiye Hanım.
Lütfiye mi? İçeride oturuyor.
O yapacak şeyi salatayı.
Çay da yapsın. Ben onu çekmem. <laughs>
O şeyden ayarlasın. Lütfiye Hanım. Bizim köyde bir Lütfiye Hanım vardı.
Dün Lütfiye'yle ota gittik.
Abla yeter mi ki?
Ottan gelince bir bazlama kızarttık.
Dedim şey ya.
Ondan sonra
Ne Havlu getirelim içeride elimi sileyim.
çayla içtik. Börek vardı. Ben ona bir şey hazırlama dedim de. Ne de kızartmış.
Bir de tepsi kekini hem getirdim bir şeyleri de açarız.
Haydi şunu niye yaktı, yakar gibi oldu? Kalkmıyor.
Onu ben yapmadım, ablam yaptı. Burada dursun sonra.
Yo, şöyle yapıyor.
Şu mu? Geç hadi.
Dursun yani, şey yok ya.
Yo iyi yani normal.
Şu çay demledim.
Onun suyu da kaynıyor Hayriye. Demlemedin onda.
Yo, demlemedim mi?
Ama ben demledin sandım da ondan diyorum kapat diye kapağını.
Kız. Şimdi o yağ o yağ da ondan değil.
Niye dursun?
He dursun dursun. Geçer o.
Akşam kızartırım kendime.
Gülü, şimdi şuraya bir sura servis, ben servis tabaklarını vereyim.
Ben sigara böreğini zaten yemem ki. Benim tansiyonum var. Bana dokanıyor.
Kaşarlı yaptım ben. Yarısına. Oluyor ya.
Al şunu. Onlardan koyacağım şu patates salatası. Abla büyük kaçtı.
Ne? Kaç kişi miyik?
Hı hı, büyüklerden.
Üç, altı, yedi, sekiz, sekiz.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz taneye. sekiz.
Bir de Ahmet dokuz.
Altı, yedi, sekiz mi?
Onlar üç. Siz de üçsünüz. Benden dört. Ferdi'den beş.
Her bir Ahmet'e ortaya koyacağım, tamam mı?
Ay çocukları ortaya koysunuz ya.
Tamam mı? Üç, altı, yedi, sekiz.
Ha.
Üç oralara koyacağım.
Hayır şu yanar Hayriye, o fazla kurutma bacım. Onları al al gayrı. Fazla kurumasınlar.
Teyzem. Çıkar
Hatice teyze. Anne.
<laughs> Allah çeşitine.
Amcaya başka bir şey koyalım ya.
Ben.
Şu laylon şey koyalım amcaya.
Ferdi, Zeynep bir de yok. Onlar ortaya koydu değil mi? Tamam. Amcalar da bir tabak bitiyor.
Satay Abdü teyzeni bir çağır da bizim bir yabancı teyzem var. Şey. Bu abla taşı da unuttunuz, yaktınız.
Ne? Yani sen şunu uğrardı.
Seni bekledim. Hayriye bacım keki güzel yapar. Yüzünü yakar gibi itmiş.
Ne oldu?
Kakao koydu ya ondandır bence.
Şöyle öyle oldu bakın vallahi bu oldu ne
Ha belki de kakao olabilir.
Bunda niye kokuyor bu şey?
Margarin, tereyağı.
Margarin mi?
Tereyağı değil.
Anne bunu elime verdiniz, ben böyle kaldım.
Koydun mu şey?
Yere koy.
Yengem koydu mu? Amcankini koymadın mı?
Tabak ver dedim. Vermedim.
Var ya, fazla değil mi o?
Kim ne istemişler?
Aa.
Ömer amcasını. Kız koydum ya.
Yo. Hayır.
Al.
Kakao herhalde yakmadı iyi.
Şundan koy lan. Şuna koy amcanı.
İşmez gel şu şeyleri doğra.
Sen bir kaldır da bir bakayım. Dur ne de.
Oraya koy dur. Şeyden kalmadı mı?
Mutfak dar olunca ben
Bir şey diyeceğim.
Yetişmiyor.
Kardeş.
Kaldır bir tane kaldır hele.
Kaldırana kalkacak mı kardeş?
Ha böyle kaldır.
Kalkmıyor mu yoksa?
Hı.
Pişmiş mi altı? Dur on dakika kaldı.
Altına yanmış yoksa. Kadriye kaldır hele.
Yandım yoksa altı.
Şey,
Yo yanmamış yanmamış.
Yo iyi ay.
su çok.
Yanmamış.
Şimdi gel şu şeyi doğrasana.
Ama ha kakao var ya ondan öyle herhal.
Dur doğrayacağım. Teyze geliyorum geliyorum.
Yapar mı dedi. <laughs> Hayır bunun dışını alsana. Bu niye kabuğunu şöyle?
Neyi doğrayayım?
Bu niye bunu kim kaldırmaya uğraştı? Bu niye kalkmıyor?
Her bir şey değil. Her
Onun altına.
Nurdin ayrı kızarttın mı?
Ya
Şaban'ın diz mi kaldı?
Şöyle kara lahanayı seviyorum da bana dokunuyor.
Ben de çok seviyorum salatanın içinde kara lahanayı.
Salatanın içinde seviyorum da bana dokunuyor.
Ne dokunuyor?
Kara lahana.
Anne ben benim olaydım.
Dördü de öyle yeter ya.
Şöyle değil mi? Tamam işte. Ablam araba yeter mi?
Yeter o çok bile benim çok, çok marul sevmez ki. Marul götürmez ki.
Soğan, soğan bol olunca güzel oluyor salataya.
He ya.
Kuru soğan.
Kuru soğanı ben dur
Şöyle kaldıramadın mı abla? Hadi.
Ben kendimin içini şuraya koyayım da.
kaldırırım ben daha. Ben şey dedim de.
Ben hafif pişmiş seviyorum.
Yoğurdu kardeş.
Hasta mısın?
Vallahi bilmiyorum.
Gezdireyim. Su iç, su, su, su iç.
Hayır kekin yanıyor mu?
Su verin su.
Bende su yok ki.
Şuradan
Aa öleceğim.
Niye?
Geline su verin kız.
Ölecek öldü.
Şey olur.
Yağlı kağıt.
Neye?
Ya fiyatı unutmuşsun.
Lütfiye şu yanar gibi olmuş bacım.
İşte yanıyormuşmuş, ucun kurtarmış. Hayri açtırdı.
Gücüm kurtardım diye.
Hayri açtırdı fırını.
Çeşme nazar.
Ucunu çekti çıkardım vallahi. iki yüze tak, abi son yüzde.
Et gitmiyor bana. Ne? Ne gitti?
Kendine bir şey sıçradı. Kek parçası mı yedin?
Kek yedim ya, kesin haram itti Hayriye teyze.
Yok kız, helal olsun.
Vallahi haram etmedim. Vallahi.
Biliyorum ha, şaka dedim.
Ablam çok mu?
O da zaten şaka olduğunu biliyor.
Vallahi kalan da akşam yine ayrıya doğrar istiyor.
Bu da pudingimiz arkadaşlar.
Neyse bir şey.
Niye? Sasıymış daha iyi olur o.
Ben isterim şaşırken.
Pudingli pasta.
Sası iyi olur aslında.
Abi ağlama. O gün bacıma bana kestirdi, ben ağladım.
Ne var?
Neyi?
Şey.
Ben alayım mı artık şunları? Teyzem.
Yaş pastayı falan sevmem de bu puding yapılıyor. Bu pastayı seviyorum bisküvili.
Alıyorum artık. Onu
Bir tane çeşmine çatal versin de.
Tamamdır benim.
O ne Lütfiye?
O ayrı o. Yok bir şey değil.
Hayır gel vereyim mi sana?
Ne değil? Yok can sen şey anca yeter ayrı adam da çok. Kalan da kalsın.
Ağlayacağım ben.
Ağla. Serbest.
Böyle ağladım mı? Savaşa gelirken bu kadar ağlamadım. Nasıl gülüyorum. <laughs> Savaşa gelirken bu kadar ağlamadım diye.
Ağlayaydın. Hayret, sen dolap kendin gibi akıllı bacım.
Ne? Kalkıyor hayır.
Alırken aklını almışlar.
Gene işin akıllısını almışsın.
Belli. Savaş da akıllı canım.
Programlı hep.
Babama laf yok.
Ya vallahi öyle bir kötülüğüne demedim bak.
Gene ben de akıllısını almışsın. Geri de korkma.
Yok bir şey demedim ki.
Abla şu kalsın.
Daha gelecek, mutfak dolabı inecek, iyileştirilecek.
Telefonum açık mıydı Hatice?
Ha?
Böyle dediğimde açık mıydı?
Yo.
Kardeş tabak onlara yine mi koydun sen?
Bip de diyebilirsin.
Gitmedi mi? Kaç kişi? Ona koy da.
Bilmiyorum. Sayılı mı bunlar?
Yo öyle bildim.
Hayır bu hiç kalkmaz.
Öyle mi verdin?
Şöyle yarım
He.
Abla bunu da Firdevs ilticeyim almış bana.
yarım koy. Bu yarım yarım koy.
Bunları.
Şu tabaklar sayılı mı?
Hayriye bu hiç kalkmaz.
Servis
Güzel.
Bak sen burada tabak.
tabakları.
Kardeş, onda büyük olmadı mı teyze ha?
iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört, altı, sekiz, on.
Teyze.
Tam tammış.
Tamam mı?
Hı hı.
Çocuklara koyacak mısın?
Çocuklara koymadım.
Tamam diyor.
Ve bir tane büyük ver çocuklara koyun.
Dur ileri şey.
Ya da küçük ver şunu çocuklara koy.
Hayriye şuna bir kalkıyor. Hayriye kalkıyor da bazıları
Abla, ilti, ilticaz, ilticazım almış bunu da bana.
O bari iyi, güle güle kullan bacım. Lütfiye şey et kız, tepsiye oraya koy da öyle koysun. Güle güle kullan.
Öyle.
Onu da ver
Ey.
Bu tereyağı ya ondan şey diyor.
yengene.
O benim iki tane. Benim tabak hangisi?
Çok koyuyor. Sen daha sert olsaymışsın.
Çatalım nereye gitti kız?
Elinde çatalını da koydu, koyduğunu bilmiyor musun?
Şurası tabağı
Kurabiye koyacağım. Hareketin şunun şeysini neyin?
Vereyim sana onu.
Parçalarda şey.
Ha. Bu senin.
Şu tuzun. <clears throat> İkiniz de.
Ee, teyze bir tane büyük tabak versene çocuklara da şundan koysam. Kek poğaça.
Ah. Olur mu?
Olur olur.
Abla, şu limon, limon nereye koydun kız?
Şunu bir ele çiçeği.
Tava git.
Şunda mı yok kız? Şunda verirler. Şuna.
Abla, al şu biber, şu karabiber.
Şuraya niye?
Al teyze.
Al şu karabiberim. Al şu ne istiyor?
Neyse yine de sağlam çıkarttım kız. Şu kırıkları da çocuklara koy.
Bu da kattı ne yani gördü ya abla.
Ne
Kekin mi?
Şey yoğurdu.
Hayır, kekin kabarmış.
Ama tadı güzel.
Kadriye, yoğurdum eşkiydi.
Hı. Ondan olabilir.
Hiç sevmem yoğurdu eş olur mu? Çekmiş, kabarmadı.
Ondan aynen ondan olur da tadı güzel vallahi.
Kabarmaz.
Tadına bakma ben pek.
Anne gitti.
Üç kız var ya. Saydın mı bura?
Sayın mı? Gullu gullu herkes.
Erkekleri saydın mı?
Ferdine ikisi bir yiyecek.
Lütfen senin bildiğin pul biber acı mı? Geçen, geçenki bildiğin bittiği acıydı.
Bu tabaklar saydın mıydı? Onlar ikisi için mi saydın?
Karışıktı ya belki.
Ben acıyı severim, acı olsun diyorum.
Poğaça daha koy. Kadriye, pembe, pembe tabağı var ya, bir poğaça daha koy.
Acı olabilir, içinde cin biberi var.
Ona bir kek diye koyuyor.
Acıyı severim ben.
Ömer kaynana gidecek.
Benim bir tane tabağı verin de şu az pişmiş ben kendime koyacağım.
Bir bakayım sen. Gullu. Dur hadi şunu.
Şu Ömer kaynanınki şu o zaman.
İlk şu büyükleri.
Dur önce verelim de Ömer amcama sonra veririz.
Kışın vazgeçilmez
Ömer amca salataya kalsın da teyze.
patates salatamız.
Bak.
Kısır.
Benim
Her zaman yiyor.
Gayrı kış geldi.
teyzem.
Gayrı bundan sonra kısır.
Hatice teyzem.
Patates salatası.
Kızı pek yapılmıyor ki gayrı.
Lütfiye teyzem.
En çok patates salatası gidiyor.
Sana
Aysu, ben, annem,
Ki annemdi.
Allah tek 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 sayıyorlar.
Hayriye teyze. Ha, şey, ay saydım seni. Ha, dur ona bir de iki pasta var.
bu da bölün kalan.
Kaç tane var orada çörek?
Çörek yok burada, bitti.
Teyze gözde gelin mi? Gözde gelin hangisi o zaman şeyde ha? Ama ne şeyde aklımda.
Şu, bak gözdekininki pastası bu, şeyleri de bu. Şu da oğlanlarınki.
Tamam.
Tamam mı?
Ya bunu dörde kim böldü yavrum?
O, o, şu iki de iki erkeğe koyalım.
Hayriye böldü.
İşte dörde böldü demedik ki.
Hepsini dörde böldü. Ben baktım.
Abla şimdi ne yapacağız? O salatayı gülle.
Bana şu tabaktan bir tane daha versin. Ee, Çeşme az.
Efendim.
Şu tatlı tabağından bir tane versin.
Ah tatlı tabak.
Bitirdin mi biraz?
Şunun tadına bak hele biraz.
He bitirdim. Efendim.
Şunun tadına bak.
Tuzuna bak diyor.
Ben pek şey yanmadım ya.
<laughs> Bana deseydin diye ben hemen bakardım.
Bunun soğanı yeter mi kız?
Kaç tane doğradın?
Yetecek.
Tek bir tane.
Koca bir
Hayır, bir tane doğrayaydın.
Çok soğan ne büyük. Abla yağ dökün mü sen?
Gider.
Hayır, çok soğanlı iyi olur salata.
Teyze al şunu.
Yağ dökelim mi? Dur benim bana.
Dur teyzeme vereceğim.
Ver ver.
Abla yağ dökelim mi?
Şimdi alsana şunu.
Yeni karıştı.
Tuzu iyi değil.
Tuzu iyi Hatice.
İyi, kendiniz bilirsiniz. Onun hiç tuzu yok bence.
Gülü. Al şunu amcana ver gel.
Tamam, benden bu kadar.
İyi, eline sağlık.
Benim şu tabak bak. Karıştırmam benim tabağım.
Şu pembe amcan. Yürü ona ver gel. Pembe.
Hayır, hayır, orayı karıştı, orayı karışmadı.
Onu iyi karıştır diyor.
Otur sen. Göz görünmüyor sen.
Kurabiye var mı teyze başına?
Dağılıyor ki.
Ne yapacağım?
Ha, erkeklere bir tane yok da.
Onlar olur ya, şu parçalardan hadi parçalar onlar.
Onlar olmasa da olsun. Onlar olmasa da olsun. Zaten yemem.
Sen ver. Ben geçeyim kameranı. Sen geç de sen koy.
Bekle sonra. Çekiyor ki zaten o.
Ben seni göstermiyorum.
Hani büyük kaşığı yok, onu koy koyuyor.
Yok ya, onu koysun.
Servisi.
Seviştin mi?
O da şey onu.
Şuna. Bir tane vardı, bir tane yok.
Fark etmez ya. Erkek kim ada?
Ferdi ile Ahmet.
Onlar ne bilecekler.
Anam onlar insan değil mi?
Kız biri yesin biri yemesin de. Bir tane var bir tane yok. <laughs>
Seninkini koy, ben zaten yemem öyle şeyi. Ben patates salatasını... Hayriye turşu yok mu?
Daha kalsın yanıyormuşmuş.
Ne? Turşu var da açmadım ki daha. Şey hıyar var ya nasıl bilmiyorum.
Assaydın patates salatasına turşu giderdi bence.
Ne var?
Anam. Ay, zaten de.
Çatal. Çatal.
Bağırma bana bak orada.
Kızlarım bir tane çatal eksikti de.
Arkadaşlar biz hazırladık çayımızı içelim.
Tamam veririm ben teyze. Ferdi gelin.
Bize afiyet olsun.
Hadi onlar şöyle yaptı.
Çayımızı içtik arkadaşlar. Ben eve doğru gidiyorum. Melisa telefon açtı. Zaten videoda çıkmıyorlar misafirlerde. Anne eve geldi. Giderken bir uğrayacağım. Yemeğim falan yok. Soba yakacağım. Akşam oluyor. Onlar daha oturuyor. Videomuzu burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar. Buradan kucak dolusu selam gönderiyorum.